Bugün sana dostlukla alakalı inandığım gerçeklerden bahsedeceğim. Gerçek dost senin yanındayken sana Allah'ı hatırlatır. Sen yokken senden Allah'a bahseder. Senin adına Allah'a dua eder. Senin başarına kendi başarısından daha çok sevinir. Bu çok önemli. Bir insan eğer senin başarına kendi başarısından daha çok seviniyorsa mutlaka o senin gerçek dostundur. Bunu unutma. Senin hem iyi gününde hem de zor gününde yanında olur. Derler ki dost zor günde belli olur. Evet doğru ama sadece zor günde değil, iyi gününde de dost senin yanında olur. Gerçek dost diğergamdır. Kendi menfaatlerini senin menfaatine tercih eder. Empati sanatını iyi bilir. Sana karşı her daim anlayışlıdır. Gerçek dost senin bir hatanı gördüğü zaman bütün iyiliklerini silmez. İyiliklerin hatırına o hatayı siler.